Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte, evet şu anda siz, size e, en son en sonki attığım videoda da söylediğim gibi telefondaki kotamı, yani sınırlı sınırlı mobil veri internete feda edip hazırladığım bir, bir, bir podcast videosuyla karşınızdayım. Şimdi tek tek telefonda e, CapCut üzerinden tek tek bu şey bu bu bu, bu şey videoyu editleyeceğim ve bu haberi sizlere tek tek telefondan anlatacağım. Umarım telefonda yeter, yeterli gigabyte yer kalır ve düşünün bakın bunu hem CapCut'tan editleyeceğim hem de açıklamayı CapCut'tan yapacağım. Hatta bugün iki tane birden podcast videosu birden gelecek ve şu an neden kısık sesle konuştuğumu sizlere söyleyeyim. Çünkü şu an tatildeyiz. Şu an şu, şu anda dedemlerin evindeyiz ve dedemlerin, dedemlerin evinde bir tane bir tane bir çocuk odasında çekiyorum bu podcast videosunu ve şu anda tam tam şey çocuk odasının yanında da benim e, en küçük kuzenim yatıyor ve en küçük kuzenim bir buçuk iki yaşlarında. En, en, küçük, en küçük kuzenim bir buçuk iki yaşlarında. O yüzden o yüzden haliyle daha şey çocuk sayılıyor, bebek say bebek sayılıyor. O yüzden de şu an e, o yüzden şu an tabii bayağı bir uykuya ihtiyacı var ve o yüzden şu anda uyuduğundan dolayı kısık kısık sesle konuşup bu podcast'i çekmek zorundayım. Her neyse, zaten artık hepiniz şey yapmışsınızdır. O, o şey Bolu, Bolu'da Bolu'da yaşanan Kartal Kartalkaya Kartalkaya'daki Bol, Bolu'daki Kartalkaya Kaya'da bulunan oteldeki yangın duymuşsunuzdur ama yine de ben sizlere anlatayım. Saat gece üç sularında Kartalkaya'daki otelde yangın çıkıyor ve yangın ihbarı geliyor. Ve ondan sonrasında ise e, ihbardan be, belli bir süre sonra itfaiyeler geliyor. Ve ve hani şimdi diyecek olabilirsiniz, e, bu, bu büyük bir yangın. Tabii şu an bu kısmı duymayanlar için söylüyorum. Bu olayı daha duymayanlar için söylüyorum. Belki çok aşırı nadir kişiler duymamıştır. E şimdi diyecek olabilirsiniz, bu normal bir yangın olabilir. Neden bu yangın olayı büyüdü diyecek olabilirsiniz. Arkadaşlar, bu otel her şeyi her şeyi ihmal etmiş. Can güvenliğini ihmal etmiş. Mal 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 güvenliğini e, ihlal etmiş. O yüzden o, o yüzden o yüzden bu olay her yere yayıldı. Herkes bu olayın görüntülerini paylaştı. Herkes herkes videolarını çekti. Hatta Instagram'a bir şey yaptım, girdim. Onunla ilgili şablon oluşturmuşlar ve o şey e, ve ve o o, o ve o şey felaketten olan görüntüleri gördüm Instagram'da. Böyle millet otelin içinde bağırıyor. İtfaiye yok mu? İtfaiye yok mu? Bizi bizi kurtaracak yok mu? Lütfen yardım edin diye, diye millet bağırıyor. Bir de millet sırf yangından e, kaçabilmek için kaçabilmek için böyle çarşafları aşağı aşağıya doğru sarkıtıp, bakın çarşafları aşağıya doğru sarkıtıp millet çarşafları aşağıya doğru sarkıtıp kendi kendilerine aşağı inmeye çalışmış millet. Bakın düşünün yani siz. Otelde hiçbir şekilde güvenlik önlemi yok. Yangın merdiveni yok. Yangın alarmı bile yok. Yangın alarmı gitmişler, kapatmışlar ya. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu, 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 yani bu resmen bir güvenlik skandalı. Resmen bu bir yangın yangın skandalı gibi bir şey. Şu anda bu şey bu şey vi, vi, video çektiğim dakikadan itibaren yetmiş altı tane kişi hayatını kaybetti ve E, elli bir tane de yaralı var ve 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 hayatını kaybeden yetmiş altı yetmiş altı kişiden bazıları sekiz kişilik Gültekin ailesi. Evet, yanlış duymadınız. Zaten o Gültekin ailesini de duymuşsundur. Ailenin bütün üyeleri hayatını kaybetti. Bakın, ailenin bütün üyeleri hayatını kaybetti. Gültekin ailesindeki bütün çocuklar, bütün bütün anne baba hepsi hayatını kaybetti ve Gültekin ailesi galiba zenginmiş yani anladığımız kadarıyla. Öyle bilgiler elimize ulaştı. Ve şu an bu arada e, hani e, tatile İzmir'e geldik ya, şu anda dedemlerin evinde kaldık ya, şu an şu an e, arkamdan e, annem ve ablasının, tam anne, annemin ablası benim de teyzem oluyor. E, annemle teyzemin bayağı arka planda sesleri sesleri geliyor. Eğer ki mahrem mahremiyeti yanlışlıkla ifşa ettiysem buradan onlara bu, bu o, e, onlardan özür diliyorum buradan. Mahremiyeti yanlışlıkla if, ifşaladıysam. Ama onlar bağırmadan konuşursa bir şey olmaz. Her neyse. İşte şu anda ben bu videoyu çektiğim tarih, e, dakikadan itibaren yetmiş altı tane kişi hayatını kaybetti, vefat etti ve elli bir tane de kişi yaralandı. E, elli bir tane de kişi yaralandı. Ve maalesef ki bu, bu olayı büyümesinin sebebi hiçbir şekilde güvenlik yokmuş. Bakın, yangın alarmı çalışmıyormuş. Her şey katta yangın tüpü yokmuş. Millet, millet sırf bakın itfaiyeyi bekliyormuş ve millet kendi kendine kurtulmaya çalışıyor bakın bu olaydan. Düşünün yani siz. Hatta ben bu olayın görüntülerini falan ekrana şey yaparım yani, koyarım. E, hatta o ben o olayın görüntülerini ekrana şey yapar mıyım? Koyar, koyar mıyım bilmiyorum yani. Şimdi bu şey videoyu da CapCut'tan edit, editlemek falan zorunda kalırsam çok uzun sürer. Siz Instagram'dan kendiniz, kendiniz girip görüntülere ulaşabilirsiniz. Ee, yani, yani, yani gerçekten çok acıklı bir olay. Çok e, e, üzülenecek bir olay yani. Ben şimdi tek tek video, videoyu CapCut'tan nasıl editleyeceğimi bilmiyorum. Bir görüntü de koyabilir miyim bilmiyorum. Şu anda gameplay'e bakarak sizlerle beraber konuşuyorum yani, düşünün. Hatta bu videoyu da telefondan çıkıyorum. Umarım bu bir videoyu bir şekilde çekebilirim de telefonumun şarjı bitmez, her neyse. İşte ondan sonra hani bu otelde hiçbir şekilde güvenlik önlemi alınmamış. Bir de var ya e, e, bir de var ya zam zamanında bu otel yangınlara karşı da dayanıklı mı diye bu otele kontrol yapılmış. Bu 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 Bolu'daki bu Kartalkaya'da bulunan bu oteldeki e, otele yangınla ilgili kontroller de zamanında yapılmış ve hani yan, yan, yangına elverişli belgesi, yetkisi verilmiş. Ve, ve, ve peki şu anda madem yangın elverişli, yani e, yangına elverişli belgesini madem veriyorsun, o zaman bu otel nasıl yanıyor? İçindeki insanlar nasıl gidiyor? Bana bunu bir söyleyebilir misiniz? Yani bu iş bu iş hiçbir şekilde normal değil yani. Bakın siz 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 o siz o kadarını düşünün yani ya. Madem sen sen, sen bu otele bir dayanıklılık belgesi veriyorsun. Eee madem sen bu otele bir dayanıklılık belgesi veriyorsun, niye niye o zaman şey yapıyorsun yani?
E, niye o zaman bu otel yanıyor? Bir de otelin yanmasının en büyük sebeplerinden biri otel, otel komple ahşapmış ve çok çok eski bir otelmiş. Düşün yani otuz yıldan beri hizmet hizmet veriyormuş neymiş? Galiba elime öyle öyle öyle, öyle, öyle bilgiler ulaştı. Her neyse işte, işte bu olayın büyümesinin sebebi çok büyük bir ihmalden kaynaklanıyor. İtfaiye ta kırk beş kilometre uzakta mıymış neymiş bakın. İtfaiye ta kırk beş kilometre uzakta mıymış bakın neymiş. Siz, siz o kadarını düşünün. Ya otelde hiçbir şekilde güvenlik önlemi yokmuş. Hatta onu şey bırakın, acil çıkış merdiveni bile yokmuş. Acil, acil çıkış kapısı bile yokmuş diye duydum. Fakat sonradan bir, bir tane edindiğim bir, bir, bir bilgiye göre aslında acil çıkış merdiveni varmış ama acil çıkış merdiveni bile yanmış. Düşünün siz. Evet, e, tabii ki şu olur yanar. E, tabii ki şu olur yanar. Çünkü çünkü ot-, otel ahşaptan yanması normal. Yani şu anda daha hi-, hiçbir şey belli değil. Acil çıkış merdiveni yok mu, var mı? Şu anda bütün haberlerden topladığım bilgileri sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Hatta hat, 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 hatta durun bir sizin için ekrana şöyle şöyle bir görüntü koymaya çalışayım. Yani evet, ekrandaki görüntüleri siz de gördünüz. Ben şu anda büyük ihtimal CapCut üzerinden e, o, o şey görüntüleri e, editleyip biçip Instagram'dan almışımdır. Yani görüyorsunuz insanlar tek tek kendi kendilerine itfaiye arıyorlar, yardım istiyorlar. Tek tek itfaiye arıyorlar, yardım istiyorlar ve işte Gültekin ailesinden sekizi de birden vefat etmiş. Ve ondan sonrasında ise baş, başka bir aileden de on dört kişi birden hayatını kaybetmiş yangında. Tabi ta, tabi yangın otelin dördüncü katında, otelin mutfağında başlamış ve o şey o, o şey dördüncü katın altındakiler, yani üç, iki ve birinci kattakiler neyse ki Allah'tan şanslılarmış. Yani yangında hayatını kaybeden yetmiş altı tane kişiye e, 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 Allah'tan rahmet diliyor. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz ve yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Ya bakın buradaki so- sorun ne biliyor musunuz? Bir türlü konuşamadım ama çok büyük bir ihmal meselesinden dolayı bu olay patlak patlak vermiş de büyü-, büyü-, büyümüş de. Ya oğlum sen, sen nasıl her şey kata yangın, yangın tüpü koymazsın? Nasıl olur da oteli böyle hani do, do, yangına doğru dürüst elverişli mi, yangına doğru düzgün dayanır mı diye sen nasıl zamanda kontrol etmezsin yani ya? Ya ya oğlum sen nasıl yangın merdiveni dayanıklı yapmazsın ya da direkt yangın merdiveni nasıl hiç olmaz? Ya millet çarşafları falan şey yapmış, bağlamış ya millet çarşafları bağlayarak şey yapmaya çalışıyormuş. Ya şimdi o şey görüntü, görüntüyle şey yapmadım, görüntüyle şey yapamadım, bulamadım. Bu videoyla bu şey video aceleyle yetiştiriyorum diye ve bulmak da istemiyorum yani, çok acıklı görüntüler zaten. Bu videonun arkasından başka podcast videosu daha çekmeyi düşünüyorum ama direkt, direkt o podcast videosunu uzatmam. Direkt, direkt, direkt basitçe konuyu, konuyu konuşup geçerim ama bu, bu podcast videosu için bayağı bir kotayı feda edeceğim, şarjı feda edeceğim.
Pardon, kusura bakmayın, anlık gerilim gibi oldu. Yani şu anda bakın yanda yanda en küçük kuzenim uyuyor. Daha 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 bir, bir buçuk iki yaşında, bayağı uyku ihtiyacı var. Şu an kısık konuşmaya çalışıyorum ama bu olay beni sinirlendiriyor ya. Bakın her şey katta yan, yangın tüpü yokmuş bakın. Her katta yangın tüpü yokmuş. E, artı olarak artı, artı olarak otelin yangın alarmı bile çalışmıyormuş ve hani hani bu otelin müdürü nasıl hani bu otelin müdürü nasıl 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 insanları tahliye etmiyor? Yani sen nasıl tahliye etmiyorsun da insanları ölüme ölüme mahkum ediyorsun? Ancak kendi canını mı düşünüyorsun? Bir de o e, o şey otelin e, böyle bir günlük ücreti otuz binmiş ya. Kişi başı ücret otuz binmiş. Siz, siz, siz öyle düşün yani. Bir insan niye, niye şey yani bir insan niye, niye şey otuz bin T L verip hayat, e, hayatını kaybettirir ki ve, vefat etme insanlar ki? Ya gerçi tabii oraya tatil yapmaya gelenler de tabii, tabii böyle bir şey olacağını bilemezlerdi. Bir anda bu yangın olayı anlık, anlık, anlık yaşanan bir olay ama bu yangının en büyük sebeplerinden birisi ihmal. Bakın yangının en büyük sebebi yangının en büyük sebebi ihmal. Yani resmen rezillik söz konusu. Yani bakın yangının en büyük sebebi ihmal. Yani ya abi sen hayatını kaybedeceksin. Niye şey ihmal yapıyorsunuz ya? Los Angeles'taki yangında bile adamlar var ya insan sağlığına ve can güvenliğine önem veriyor. Sadece yirmi yirmi yedi kişi hayatını kaybetmiş ya. Bakın düşünün abi, koskoca şehir yandı. Hollywood falan da komple gitti. Yani bu resmen bildiğimiz sorumsuzluk. Yani bu bildiğimiz resmen ihmal gibi bir şey. Ulan tatil, ulan ne güzel ta- tatile tatile çıkayım dedim. Tatilde de video atmayacağım dedim ve bu şey kotayıdır, şarjıdır falan sadece Roblox açılma gündemi için feda edeceğim dedim. Bakın en sonki videoda öyle demedim mi? Tabi bu kotayı şeyi falan Roblox'un açılma Roblox'un açılma gündemi için fe-, feda, feda edeceğim dedim. Şey yaptım. Arkadan da arkadan da sifon sesi mi geliyor? Ne oluyor ya? Allah Allah. Bir dakika. Tam geldim geri. Ya ben şey, şey için feda edeceğim demedim mi? Roblox açılma gündemi için. Ama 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 maalesef ki ama ama maalesef ki bu bu olay direkt yas tutmaya kadar gitti. Lan oğlum. Oğlum ya rezil olduk. Döngüyü almayı unutmuşum gameplay'i. Sakın e, çaktırmayın, tamam mı? CapCut'ta burada düzenleyemem artık. Bu kısımdan dolayı beni affedin lütfen. Bu kısmı görmezden gelin. Bu kısmı görmezden gelin. Ben elimden gelecek CapCut'ta editlemeye çalışacağım. Gameplay'dir vesairesidir. E, her neyse. Yani bu resmen ihmalden başka bir şey değil. Bakın, bakın ne, ne diyordum ha. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde, yani bugün komple Tü-, e, Türkiye'de yas, yas i-, i-, ilan edildi ve bu yangından dolayı her yerde komple yas ilan edildi ve diziler komple yayınlan-, yayınlanmayacak. Hiçbir televizyon kanalı bir şey yapmayacak. Çocuk kanalları dışında ve sadece şunu söyleyebilirim. Ya ne, ne güzel bu videodan önce o kadar, o kadar bayağı araştırmıştım aslında. O kadar bayağı araştırmıştım aslında da. Belki unuttuğum kısımlar varsa siz bana yorumlarda yazarsınız. Yani dediğim gibi vallahi o, o kadar ara-, araştırmıştım.
Ha işte Recep Tayyip Erdoğan da o şey Gültekin ailesine karşı Gültekin ailesinin böyle cenazesinde falan gözyaşlarını tutamamış. Bu kadarını söyleyeyim. Ve şunu diyebilirim ki bunun sorumlusu her kimse hukukun karşısına geçecek ve büyük bir şekilde cezasını verecek. Büyük bir şekilde cezasını verecek ve hukukun karşısında bu masum canların bedelini ödeyecek. Evet, podcast videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için güzel podcast videosu olmuştur. Ulan bakın bakın hadi sizin için yine kotayı, kotayı feda edip podcast çekeyim dedim. Ya tabii bu şey yas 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 ilan ilan etmeye kadar giden bir olay tabii bu. Bir de gündemde başka büyüyen bir olay daha var. Onu da podcast'ini hadi çekeyim. O, onu da hadi podcast'ini çekeyim de o da o da geride kalmasın. Ama bu olay ama bu podcastlerden sonra başka podcast çekmem, onu söyleyeyim. Video birikmesin daha da. Evet, podcast'imiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için güzel video olmuştur. Yani bu şey videoda abone olmanızı istemeyeceğim. Çok acıklı bir olay çünkü. Ya yani ya abone olmanızı istemeyeceğim derken abone hedefimi söylemeyeceğim. Direkt sade bir şekilde şunu söyleyebilirim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.